Oh, sürpriz oldu. Sürpriz oldu. Benim için sürpriz oldu. O ödülü alırken de sürprizdi. Şimdi her sabah 3,5 saat burada konuşuyoruz kardeşim. Ama öyle anlar oluyor ki kelime üstadı diye tabir edilebiliriz bilmem ne. Öyle anlar oluyor ki elimiz kolumuz titriyor ya. Heyecanlanıyoruz. Geride bıraktığımız günlerde bir ödüle layık gördüler bizi meslektaşlarımız. Allah razı olsun. Altın Başarı Ödülleri kapsamında Spikerler Dünyası Kırmızı Türk Dergisi. Çok güzel bir organizasyondu. Yılın en iyi erkek haber spikeri ödülünü bize verdiler. Biz de o sevinci evladımızla yaşayalım istedik. Ona dair bir haber hazırlamış haber merkezimiz. Sürpriz oldu benim için. Hadi buyurun hep birlikte izleyelim.
Yılın en iyi erkek haber spikeri
Türkiye'nin ilk ve tek spikerler platformu olan Hayat Dergisi tarafından İstanbul'da düzenlenen birçok ünlü simanın konuk olduğu Altın Başarı Ödülleri ödül töreni gerçekleştirildi. Seçici kurul değerlendirmesi sonucunda Türkiye'nin farklı yerlerinde alanında en iyilerin ödül aldığı törende özgün kategorilerde ödüller verildi.
ve alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Değerlendirme sonucu yılın en iyi erkek haber spikeri Murat Şahin seçildi.
Yılın en iyi erkek haber spikeri hafta içi sabah Murat Şahin Akit TV alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 1994 yılında pilot olmak için yola çıktım da kendimi spiker sunucu olarak buldum. 25 yıldır kesintisiz canlı yayın tecrübem var. Evet, haberler bazen güzel bazen kötü. Bize düşen tüm meslektaşlarımı selamlıyorum. Haberi anlatmak. Bugüne kadar yaptığım en güzel şey de bu. Canım. Kaan'ımı da sizlerin huzuruna getirdim ki bizden örnek alsın. Yarınların güvenilir Türkiye'nin işte emanetçileri. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum efendim.
Tebrik ediyoruz.
Vallahi yani iyi konuşmuşum ama yani heyecandan elim ayağım titriyordu. Evlatlarımızı gördük mü? Gördük. Allah hepsine zihin açıklığı versin. Aydınlık yarınlar nasip etsin. Bizi bu ödüle layık gören tüm meslektaşlarımıza da canı yürekten teşekkür ediyorum. Sadece ben değil, pek çok meslektaşımız ödül aldı. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. İlk kez tanışma fırsatı bulduğum meslektaşlarım oldu. Daha önce aynı televizyon kanallarında, aynı medya kurumlarında birlikte çalıştığım mesai arkadaşlarım, yine farklı sunucu arkadaşlarım da ödüller aldı. Hepsini tebrik ediyorum. Ve bizi yılın en iyi erkek haber spikeri ödülüne layık gören o güzel insanları da canı yürekten selamlıyorum. Allah razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar. Bu haber sürpriz oldu benim için. Güzel oldu, sürpriz oldu. Vallahi duygulandım ya.